Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün cilt yenileyici, onarıcı, güneş yanıkları için harika etkili bir maske yapacağız ve bu maskemizi aspirin ile yapacağız arkadaşlar. Aspirinin içerisine katacağım birkaç malzeme ile cildimizde çok güzel etki bırakacak. İnanın gözlerinize inanamayacaksınız. Haftada bir kez uygulayacağız bu maskemizi. Hazırlamaya geçmeden önce kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Aynı zamanda açıklama kısmında link bırakacağım. Beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok sevinirim. Hadi sizleri fazla bekletmeyeyim. Hemen maskemizi hazırlamaya geçelim. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz gördüğünüz gibi burada. Evet, hemen önce aspirini alıyorum. dört adet aspirin alacağım kaseme. Aspirin içerisindeki salisik asit cildin üst katmanını soymaya ve cildin yenilenmesine yardımcı olur arkadaşlar. dört tane aspirini bir tatlı kaşığı arıtılmış su ile eziyorum. Bakın hemen zaten aspirin su değdiği zaman ezildi gördüğünüz gibi. Bunun içerisine limon suyu koyacağım arkadaşlar. Bir çay kaşığı limon suyu ekliyorum. Zeytinyağı ekleyeceğim. Şöyle bir çay kaşığı kadar zeytinyağı ekleyeceğim. Ve son olarak da evimizde varsa portakal yağı arkadaşlar. Portakal yağının cilt yenileyici özelliği vardır. Ben bu portakal yağını evde kendim yaptım. Videolarımda da var. Sizler de portakal yağını evde kendiniz hazırlayıp bunu kullanabilirsiniz. İsterseniz keklere, pastalara koyabilirsiniz. İsterseniz cildiniz üzerinde cilt onarıcı, yenileyici etkisi vardır. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Bir çay kaşığı da portakal yağı koydum maskeme. Şimdi bu maskeyi cildime uygulayacağım. yirmi dakika bekleyeceğim. Yalnız bu maskeyi akşam yapmanızı tavsiye ediyorum. Akşamları yapın. Hatta eğer bekleyebiliyorsanız, sizi rahatsız etmiyorsa sabaha kadar cildinizi bekletebilip sabah cildinizi yıkayabilirsiniz arkadaşlar. O zaman çok daha güzel etkisini göreceksiniz.
Evet, uygulamaya geçelim. Gözaltı haricinde tüm cildime uygulayacağım maskeyi bir fırça yardımıyla uygulayacağım. Sizler de bu şekilde uygulayabilirsiniz. Fırçanız yoksa e, pamuk yardımıyla da uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten maskenin etkisini gördüğünüzde sürekli yapmak isteyeceksiniz. Yüz, boyun, dekolte bölgenize uygulayabilirsiniz. Maskeyi sürerken şöyle hafif damlasa da arkadaşlar cildinize kuruyor bu maske gördüğünüz gibi. Bu maskeyi temizlerken de şöyle cildimizi hafifçe ovarak, hafif hareketlerle, dairesel hareketlerle cildimize masaj yaparak, ovarak temizlersek aynı zamanda peeling etkisini de görmüş oluruz ve cildimizdeki o üst katmanı soymuş oluruz arkadaşlar. Aspirinin gerçekten bu özelliği harika ve cildinizi gerçekten portakal yağıyla, zeytinyağıyla birleştiği zaman yumuşatıyor ve yeniliyor. Bunu mutlaka deneyin diyorum sizlere. Evet, bakın arkadaşlar, cildimi temizledim ve zeytinyağı koyduğum için içerisine kesinlikle cildimi yıpratmıyor. Cildime nemlendirici dahi kullanmıyorum. Yumuşak tutuyor cildimi. Gördüğünüz gibi tertemiz bir cilt bırakıyor bizlere. Cildin o üst katmanını da böyle hafif peeling hareketleriyle hem cildimize masaj yaptık hem de cildimizi yeniledik arkadaşlar. O üst katmandaki tabakayı güzelce temizledik. Videomu beğenmeyi, yorumlarınızı bırakmayı ve kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Aynı zamanda Instagram hesabımdan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.